Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan programımızı katılımlarıyla onurlandırdılar. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun.
Buyurun. Türk futbolunun kıymetli temsilcileri, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Şut ve Gol, Türk Futbol Tarihi Sergisi bu vesileyle sizleri Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün burada ülkemiz liglerindeki futbol kulüplerinin tamamının temsilcilerinin de içinde yer aldığı sizlerle gerçekten keyifli ve bilgilendirici bir serginin açılışını yapmak üzere bir aradayız. Sergimiz 19. yüzyıldan bugüne Türk futbolunun serencamını erişilebilen sembolleriyle sizlerin beğenisine sunuyor. Bu sergi kulüplerimizden, futbolcularımızdan veya onların ailelerinden, arşivlerden toplanan objelerin, eserlerin, belgelerin bir araya getirilmesiyle ortaya çıktı. Pek çoğunuzun muhtemelen ilk defa göreceği eser ve belgelerin zenginliği, futboldaki mazimizin derinliğine de işaret ediyor. Mesela bunlar arasında Cumhuriyetimizle yaşıt kulüplerimizin, Futbol Federasyonumuzun nüvesi olan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'nın kuruluşlarına ilişkin belgeleri var.
Milli takımımızın dünya üçüncülüğünü, yurt dışında ülkemizi gururla temsil eden kulüplerimizin başarılarını gösteren malzemeler var. Bir asırdır ay yıldızlı formayı giyen, hafızamızda unutulmayacak hatıralar bırakan futbolcularımızla ilgili eşyalar, resimler var. Kısacası Türk futbolu adına ülkemizde ne varsa hepsi burada. Sergimiz futbol kardeşliktir temasıyla oluşturulmuştur. İnsanları renk, köken, inanç, cinsiyet, meslek, eğitim, gelir gibi tüm ayrımlardan bağımsız olarak bir araya getiren futbolun kuşatıcılığıyla karşılaştırılabilecek pek az şey vardır. Sahadaki oyunu tribünlerde ve bulundukları yerlerde medya vasıtasıyla adeta yaşayarak izleyen insanların heyecanını dostluğa ve kardeşliğe tahvil etmek gerçekten kolay değildir. Hele sahadaki yüksek nabızlı rekabeti bu kardeşliği bozmayacak şekilde sürdürmek ancak sporculara ve sporseverlere mahsus bir özelliktir. İstisnaların kaideyi bozmayacağı ilkesi elbette burada da geçerlidir. Bizim için esas olan rekabeti sahada bırakan futbolcuların ve seyircilerin sair vakitlerde sergiledikleri dostluk görüntüleridir. Kulüplerimizin çeşitli platformlarda bir araya gelerek futbolun özünde zaten var olan centilmenlik ruhunu kurumsallaştırma gayretlerini takdirle takip ediyorum. Esasen nesilden nesile miras kalan futbol birikimimize sahip çıkmak hepimizin görevidir. Sergimizle vücut bulan karşımızdaki bu nadide tablonun hepimizde çok güzel duygular uyandırdığına inanıyorum. Aylarca süren bir çalışmayla bu serginin hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Öyle ki gördünüz veya göreceksiniz, bir kupayı ortadan bölmek suretiyle adeta barışa selam çakan bir anlayışın bu sahalarda vücut bulduğuna şahit olduk.
Değerli misafirler, tabii futbol deyince bizim dünyamızda ayrı ve çok özel bir pencere açılır. Az önce ifade edildiği gibi kağıttan futbol toplarını yaptığımız ve taşlardan iki tane kale direği diker gibi adeta direkler oluşturduğumuz, bütün bunların yanında şimdiki futbol topları nere böyle dikişle topların hazırlandığı, kafayı vurduğun zaman kafanı paramparça eden o günleri tabii <laughs> unutmak mümkün değil. Oralardan artık buraya geldik. Aklı ermeye başladığından beri futbolla hem sahada yer alarak hem seyirci olarak ilgilenmiş bir kardeşinizim. Hele hele çamur batak o sahalarda oynadığımız günleri unutmak mümkün mü? Değil. Mazisi 60 yılı aşan bu futbol aşkımızdan geriye ne kaldı derseniz onu söyleyeyim. Geriye kalan tek şey çalımlarla, asistlerle, şutlarla, olursa gollerle 90 artı uzatma. Tabii o zaman hakemler de sağ olsun uzatma falan pek vermiyorlardı. <laughs> 90. dakikada oldu mu iş bitiyordu. 90 dakikaya sığdırılmış muhteşem görsel şölenlerdir ve onların kahramanlarıdır.